O bir tanesi arabaya gitti.
Lan silah varsa var ya yaktım onları.
Ulan yanındaki kim?
Yok lan.
I need a weapon.
Adamlar önümüze düştü beyler.
Öne atladı lan.
Aa, buggy'e düşüyor lan bir tanesi.
Silah varsa vurun lan.
Silah yok silah. Bir el tabancası bir şey bulursam.
Evde adamlar eve düştü.
Düşman görüldü.
Bagi boş arkada. Bagi boş.
Silah yok.
Oyalayın lan, aşağıda Uaz var, onu alacağım.
Lan motor da var önümüzde ha burada.
Vallahi yok.
Düşman görüldü.
Uaz var, Uaz alacağım abi.
Uaz'ı al sen.
Tabanca mabanca yok bende hiçbir şey. Çıkıyor lan.
Karşıdan biri atıyor şuradan.
Marked a location.
Ev dolu işte orası.
Ahmetlere gittin.
Uaz almaya.
Solda atan var. Geçeyim mi karşıya? Eve doğru.
Dur. Eve değil, önde motor var.
Hayır.
Hasbi motor motor. La oğlum siz bakta mı görüyorsunuz ya?
Araba geliyor. Araba geldi.
Ben bin.
Ya Fatih sen nereye gittin gene ya?
Fatih abi nereye gittin ya?
Allah rızası için ya. Ne yapıyorsun Fatih sen burada?
Silah arıyorum.
Ya abi açığa niye çıkıyorsun? Böyle oyun mu oynanır?
Köprüden geçeceğim ona göre. Hız alıyorum.
Al al hızlı al.
Olay sizde Aykut abi.
Tamam artık yapacak bir şey yok, sıkacağız.
Bende yok.
Ya Fatih var ya, ölmek için bahane arıyorsun yemin ederim ya. Onda sıkacak toto yok hacı, devam et.
Aynen.
<laughs> Motorda silah da ateş edemiyorsun.
Hafif makineli oldu mu sıkabiliyor musun?
Lan drop burada bir yere attı ha beyler. Ona bakın, çözün ona.
Ancak yoksa alırım ben onu ya.
Çatıya düşüyor çatı.
Üç yelek. Yelek kask için.
Çatıya mı düştü? Yok lan, çatının yanına düştü. Çatıya mı düştü orada?
Çatıda.
Çekil bakayım.
Süreceğim aşağı şimdi.
Oradan atma, buradan at gel. Senin
Ama gelen olur
At abi.
atacağım bombanı.
mu bilemem.
Bekleyin. Çekilin oradan.
Ben cover'da bekliyorum.
Bekle. Hah, arkasına. Fatih sen atma, boş ver ya.
Buggy geldi. Buggy geldi.
Adamlar geliyor diyorum size. Gelebilir diyorum.
Buggy geldi. Buggy geldi.
Cover'a geç.
Düşman
Arkamızda Uaz var. Dur dur dur.
Var,
Toros geldi. Burada burada. Burada.
Düşman görüldü.
Benden çok yedi de geri kaçtı.
Canım bir canım.
Hasbı AVM'yi çözdün herhalde.
Gözüm AVM'ydi abi. Bir faydası yok, arkada var.
Ama bak lan bende dürbün yok, skop yok.
Adam var lan, durun.
Nerede abi?
Oğlum ağacın arkasında.
Evde mi?
Şu ağacın arkasında ya.
Düşman görüldü.
Sen bana engel oluyorsun.
Gitmiyor lan bu.
Ben de soldan bakayım. Sen oradan bak. Abi beni görüyor. Çok pis basıyor.
Aa camda mavi evde de var.
Evde evde adam evde.
Mavi evde de var, orada da var. İki yerde de adam var beyler.
Düşman görüldü.
İki yerde de adam var.
Ortamdaki bende. Abi evin camındaki bende. Çıkar o kafayı, çıkar o kafayı.
Şurada.
Mavi evdeki kafayı çıkarsa oynayacağım abi.
Aykut abi açık verme bak. Açık verme. Düşüyorum düşme.
Ben şu adrenalini basayım dur canım dostum. Tamam anacığım tamam.
Hadi lan göster lan.
Mavi evdeki göstermiyor ya. Şu mavi evdeki bir gösterse.
Arabayı ne yaptı lan onlar?
Arkada duruyor. Patlatayım mı arabayı?
Bir tane daha vardı. Mavi evin başka tarafındaydı. O nerede?
Camda vardı bir tane abi. Ben onu gördüm.
Ya bir tane sağa geçiyor, sağa. Gördüm.
2 numara.
Sağ tarafa geçti.
Sana senin yanına geleyim mi?
Yok yok, gelme gelme dur.
Burada burada burada.
Bir de sağda var.
Burada burada
Malzemeler bende.
Nerede abi?
sahilde sahilde bomba yedi benden.
Ha o soldaki oraya, sağdaki de sağ tarafa geçti.
Ama sana doğru geliyorum.
Gösterme fazla.
Nerede? Nerede Ahmet?
Düşman görüldü.
Şu taşta şu taşta. Bomba varsa at oraya. Bomba varsa at. Sis attı bak.
Bir.
Sağına soluna sis atıyor.
Nerede la o sağdaki?
Hadi canım. Aslı buraya ver. Şimdi ben
Bomba atıyor, geri çık. Hasbi buraya gel. Bastı bastı adam bastı. Bak bombayla vurdu bizi. Geliyor üstümüze geliyor üstümüze geliyor.
Düşman görüldü.
Aykut abi sen de. Aykut abi sen de bak sen de.
Abi canı bir. Canı bir. Havasının canı bir.
Lan ne canı biri ya.
Allah senin canın. Abi ben 1 2.
Bir değil o abi. Sağlam mı? Bomba attı bize.
Yok.
Çok kolaslı düşüyorum. Benim canım çok az.
Bekle Fatih.
Ben.
Geldi. Geldi bak. Adamını tutuyor. Adamını tutuyor.
Önümde abi. Bitti abi.
Tut tut tut.
Arka geldi, arka geldi. Abi buraya gel. Abi bana gel, bana gel. Çukura.
Çukurda mısın?
Keşke ben tutsaydım önce abi.
Aşağı düştüm haberiniz olsun.
Ya seni nasıl tutayım ya?
Adam
Adam yanımıza gelmiş.
Tamam ana tamam.
Arkadan da sıktı la.
evden atıyor bak evden.
İlk önce ben tutsaydım dedim abi.
Cam
Şimdi istemedim.
İlk önce seni tutsam bir şey değişmeyecek de adamın önüne düşecektim direkt.
camda bak Aykut abi.
Aşağıdayım ben abi.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
Ben aşağıdayım.
Neredesin lan Aspi ya?
Ahmet bekle Ahmet.
Benden yedi benden. Bilerek sıkıyorum ben o göstermesin size diye. O benimle ilgileniyor şu an. Şu camda. Arkaya doğru attı kendini. Altta. Altta.
Fatih adam direkt bitirmeye geldi, bitirmeye. Biliyor musun? Direkt bitirmeye oynadı.
Aynen. Altta dolanıyor gene. Bak şu camda abi.
Tamam.
Geliyorum.
Tamam.
Arkaya dolandı, arkaya dolandı, arkaya dolandı. Dışarı attı kendini.
Alt katta. Üst kata geçti.
Eve eve çıktı üst kattan.
Yaktım.
Aa,
<laughs> %100 yaktım. <laughs> Bombam yok hiç ya. Lan Ahmet.
bak lan. Tövbe estağfurullah. Abi kaskı Hasbi benim yanımda. Sen bırak, sen bizi bırak. Hasbi.
Sen ha?
Adam camdan bakıyor bak. Arkadan gel bana. Evin oradan aynen. Adam balkonda. Or camdan görebiliyorum ben. Camdan görüyorsun değil mi adamı?
Ben göremiyorum da sen
Görmüyorum kanka. Dur. Seni bir kaldırayım da şu soldan bakacağım ben.
Bagiye bindi.
Bak abi.
Bagiye bindi, bagiye bindi.
Nerede baba?
Evin içinde var abi, evin içinde. Evin içinde abi gösterdi.
Tamam oradan çık. Gelin şimdi sağlı sollu. Yavaş yavaş.
Bekle abi.
Şeyin içine kaçtı, orada bir yer var ya.
Bomba atın lan içeri.
La bitirin şunu la. Alan lan var ya.
Mermi bitti lan, mermi bitti.
Ulan.
Bitti bitti.
Sıfır mermi.
Bitti bitti abi.
Bomba çekeyim dedim. Bomba atayım dedim de olmadı ha.
Yumruğu deniyordum ha. Ay atladım.
Arkadaşı da bitti ama onun.
Ha. Şerefsiz ya. Aklısıyla buggy alıp kaçacaklardı buradan, tamam mı?
O ben de kaçar mı ya? Onu bir sıktım zaten o yer. Ana benim M4'ün dipçiği yokmuş.
Ay.
Ben de diyorum bu niye tam atış etmiyor silah. Püh.
Alan geliyor farkındasınız değil mi?
Ben de
Alan geldi beyler.
Valla.
ya.
Beyler.
556'm yok.
Yukarıda vurduklarımıza bakalım. Gel.
Düşersiniz bak düşersiniz.
Yukarıda vurduklarımız.
Ahmet gel şu arabaya.
Bizim burada lan. Arkamızdan indiler bak. Bir tane ağaçta abi.
Oğlum nerede? Ha şu karşıdaymış ya la adam.
O da düştü. O da düştü Ahmet'ten.
Bomba yok mu bomba?
Ben bayağı vurdum.
Bomba yok mu?
Sol tepeden atıyor.
Bomba yok mu?
Bomba yok.
Bas bomba salla bak.
Birini aldım, biri daha duruyor.
Yaktım orayı ben de.
Kulübenin arkasında büyük ihtimal.
Bir tane daha var. Bekle acele etmez. Öldü.
Aşağı sağda Ahmet sağdan geliyor.
Aşağıda abi, aşağıda.
Solda Ahmet sola çıktı Ahmet.
Nerede lan?
Şuradan.
Hı.
Sola çıktı Ahmet. Taşın oraya. Solda taşa çıktı Ahmet. Taşın arkasında. Solda.
Tamam temiz beyler. Son bir kişi, yok son iki kişi bu temiz.
Tamam.
Karşıdan atıyor bak, karşıdan gördünüz mü? Tak tak sıkıyor bak bak bak. Oğlum nereden sıkıyor manyak?
He tamam.
Taşta taşta Ahmet sağda taşta Ahmet sağda. Taşta bak. Ha orada. Taştan baktı. Taşın arkasında.
Skobum yok lan amcaoğlu. Bir tanesi solda var abi.
Al. Al.
Bir düşman gölde atsanıza beyler.
Ahmet. Altı vereyim mi kanka? Altı vereyim mi?
Altı boş bastı abi, gidiyor.
Şurada mı?
Bak adam koşuyor.
Beyler şu taşın orada mı?
Arkanda.
Bir tane orada, bir tanesi orada.
Abi tam karşıya bak. Tam şurada.
Aynen abi bir tane sola bir tane sola doğru koşuyor.
Ha sis attı yukarıya. O sisin oradalar mı? İkisi de.
Aynen abi.
Ha gördüm ya, orada bir tanesi şurada.
Düşman görüldü.
Ağacın arkasında.
Şurada.
Ahmet sola atıyor Ahmet. O taşta gördün mü Ahmet? Bak taştan baktı yine. Solunda.
Gördüm onu da. Sol atıyor ya.
O yavşak sıkıyor. Sıkıp çıkıp atıyor. İkisi kaldı abi ya. Bana.
Tamam, iki tane yedi benden de.
Ulan bu sıkan kim ya?
Hadi Ahmet.
Benden yedi gene.
Yatacağım oraya yatacağım. Tamam git.
Nasıl düşmüyor abi bu ya?
Haberim var haberim var. Şimdi dur.
Aha.
Basın lan basın lan.
Şurada baygın.
Aykut abi.
Baygın o.
İki kişi rushlasın lan. Son ikisi kaldı zaten.
Canı az abi. Açık vermesi lazım sağınıza solunuza.
Araba yok muydu ya? Buggy'e binip gitseniz.
3 günlük yoldan koştum geldim ha. Şuraya bakar mısın bir?
Çektim onu.
Gülten. Gülten elveda. Ama sağdan atıyor yine.
Orada.
Bu taşın orada herhalde yavşak ya.
Ey baba bir yerden atıyor da güzel atıyor ben görmüyorum.
Ahmet sağından atıyor. Biraz daha sağından atıyor.
Şuralardan bir yerden.
Orada mı abi?
Burada.
Orada yedi kafasını.
<laughs> Kanka, iyice baktım bir ne yapıyor diye.
Onu bayıldı da.
Sezdim onu. İyice baktım ama ona.
Uğraşıyordu.
Ne yapıyor bakayım dedim. Ne yapacak? Sizden birini düşürebilecek mi acaba da yapamadı.
Eselerle nefes aldırmadım ona. Tık tık yiyor kafasını, cam basıyor. Yiyor canı.
Oo, aspir oldum lan. Şuraya bak, canlı yayında aspir. İyi adam vurmuşuz ha.